büyük Türk milletinin bir olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin ve heyecanı içindeyim. <laughs> o az zamanda çok ve büyük işler yaptık. İşlerin en büyük emeli, hükkanın anlığı en yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ey Türk gençliği! Birinci vazifem Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Hemen senin en kıymetli hazinendir. İstikbarla dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyetin müdafaa mecburiyetine düşersen, özefe yatılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitin düşüneceksin. Bu imkan ve şerait çok namusayet bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kast düşmanlar, bütün dünyada emsal görülmemiş bir galibiyetin mesleği olabilirler. Cebrem ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelere girilmiş, bütün ordular dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha ilim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hiyanet içinde bulunabilirler. Hatta iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstehilerinin siyasi emelleriyle tevhid edebilir. Kudret, fakrı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. smoğ kurtuluş günü haydi haydi yürü ileri vardı samsun'a Mustafa Kemal